Senin maç yeni değil miydi oğlum?
Efendim Ajdar Bey.
Canım biraz düzelttiler ama hala World Star Ajdar şeyini yazmıyor, hakikini yazmıyorlar.
Şu an The World Star boşluk The World Star boşluk Ajdar diye yazdırtıyorum.
İşte normal cümle yazıyorlar. Heh, öyle yazdım. Hepsini öyle ilet, bir de takibi alsınlar.
Tamam.
Takipçi sayısı da arttı.
Tabi tabi.
Peki takibi alın ve buna önem verin.
Oğlum o gözlük var ya, ben kaymakçı gözlüğü gibi amına koyayım.
Çünkü saçma sapan cümleler yazıyorlar yani. O konuşarak kelimesi nereden çıktı bilmiyorum. Onu hiç hatırlatma.
Tamam. Biz The World Star boşluk Ajdar diye yazdırıyoruz. Merak etmeyin.
Heh, öyle yazsınlar. Onunla ilgili cümleler kuracaklar çarçabuk. Bir de kaç tane saniyede hatırlıyor?
Tabii.
Sen geçen sefer saniyede 180 tane demiştin.
Onu şimdi size aktarıyorum. Bir saniye. Bir saniye. Onu ben birazdan arayacağım sizi.
Tamam.
İyi günler dilerim. Adamın dibi ya. Vallahi adamın dibi ya. Bu adam adam. Adam adam. Vallahi billahi.
Oğlum ne Kürdü? Buna kadar Türk atlamak isteyene gösterebilirim ben.
Adam adam. Adamın dibi bu. Adam.
Bunlar okul attığını istersen kulağımı kaçın.
Yavrum benim ya. Hanife laf yatıştırıyorlar.
<laughs> Şey var.
Bu arada beyler. <laughs> Ne oldu lan? Yanıyorsun Fuat abi. <laughs> Çok komik. Hı? Ha. <laughs> Ya ama var ya bir saniye. Bir dakika. Beyler şu adamı benim üstüme saldırtmayın da Allah'ınızı severseniz. Bir herkes The World Star Ajdar, The World Star Ajdar boşluk. Şunu yapabilir mi? Allah'ınızı severseniz şu adam benim üzerime salmayın gece gece. Bak. Şu The World Star Ajdar. The World Star boşluk Ajdar. Şunu herkes yazsın. Ajdar'a tweet atsın. Ajdar'ın şeyi bu. The World Star 1. Şunu bir yazın. Allah'ınızı severseniz benim bir yakamdan şunu bir kurtarın.